Arkadaşlar
Merhabalar arkadaşlar.
bilmiyoruz.
Evet, Bahar ve Banu Ali bugün ne çektiğimizi bilmiyorlar arkadaşlar. Hatırlıyorsanız ben Banu Ali'ye gelinlik almıştım. Bahar çok üzülmüştü, çok ağlamıştı. Anne bana da al demişti. Aselmira herhalde o da bana da al diyor. Anneciğim sen daha küçüksün bak.
Anne bak çıkartıyorum.
Aa, yine üstünü başını çıkartıyor. Bahar'cığım, hani sen benim hayalimdi, ben gelinlik istiyordum dedin ya.
Evet.
Ben de ne yaptım? Sana gelinlik aldım.
Aa, benim. Ay be.
Banu Alya, senin gelinliğin var ya anneciğim.
Aa, benim.
Durun Banu Alya, birbirinizle kavga etmeyin. Ne yapıyor bu ablalar anneciğim? Sürekli kavga ediyorlar. Aselmira Allah'tan anlamıyor arkadaşlar.
Anne, anne sıkıştırıyor.
Kızım niye çekiştiriyorsunuz? Beraber açın. Bahar ama hatırlıyorsan kardeşin senin açmana izin vermişti. Bunu da beraber açın, tamam mı? Ya ne yapıyorsun? Düşeceksin, gel. Kızım durun, bekleyin. Hop yap. Hoppala. Bahar'cığım ikiniz açar mısınız lütfen? Bak kardeşin üzülüyor.
Ya ben ona yaptım istemiyor.
Ne hemen ağzını açıyorsun? Bir dur, daha elbiseyi görmediniz. Ne oluyor? Kızım senin elbisen de çok güzel.
Ay.
Poşetini bir çıkart. Dur dur, öyle olmaz. Dur bir dakika. Şöyle çıkartacaksın. Kızım dur.
Yavaş.
Aa, aksesuarları da varmış yanında. Onlar kollara mı takılıyor acaba?
Hayır anne, onlar şeydi.
Evet evet, kollara takılıyor onlar. Bahar dur, elbiseni gösteremedik arkadaşlarımıza. Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Bahar çok güzelmiş.
Hayır ya.
Kızım niye yırttın Banu Aliyeciğim? Senin de var anneciğim gelinliğin tokası.
Anne versin.
Ya kızım siz niye anlaşamıyorsunuz ya? Allah Allah. Sürekli bir tepelerde gezme. Allah'ım ya Rabbim ya.
Al bu senin alsa.
İkinize de alın. Ya ben artık size vallahi gücüm yetmiyor ya. Banu Alya.
Hayır, hayır ya. O benim elbisem.
Kızım ablanın. Hayır. <laughs> Saçma sapan konuşma. <laughs> Sen bir anda duruşa bakın. Ne yapıyorsun sen?
Bak değil.
Kızım birbirinize düzgün davranır mısın?
Hayır ya.
Bahar şöyle üstünü bir tut bakayım. Küçük mü bu ya sana?
Anne
Banu Alya lütfen artık ya. Bana ver. Tamam bana ver. Ayağa kalk. Sen onları bana ver. Şöyle bir bakalım üstüne oluyor mu? Ver. Şunu üstüne bir tut bakayım. Küçük mü anneciğim o sana?
Onu ver, ablama vereyim.
Hayır ya anne hayır.
Banu Alya.
Ne?
Bir durun. Bir tut bakayım üstüne doğru. Anneciğim. Aa. Hakikaten küçük mü bu ya?
Benim var.
Hayır Banu Alya. Niye senin olsun? Büyüğünü sipariş ederiz. Ama neyse bir giy gel bakalım anneciğim. Nasıl olacak sana?
Ver onları da.
Hadi bunları da al. Bekliyoruz seni, tamam mı?
Gel ben
Banu Alya. Banu Alya senin kıyafetin de çok güzel. Senin de puantiyeli, onun da puantiyeli değil. Banu Alya bana bakar mısın? Böyle niye hareketler yapıyorsunuz? Senin gelinliğin yok mu peki?
Var ama doğuşu yürüyor.
Anneciğim ben sana farklı aldım, ablana farklı aldım. İkinize aynı kıyafetleri mi alayım ya? İkiz gibi mi giyeceksiniz siz sürekli?
Evet.
Hayır, senin elbisen daha değişik güzel, onun elbisesi daha değişik güzel anneciğim.
Daha güzel.
Banu Alya. O zaman senin gelinliğini ben başkasına vereceğim Banu Alya, böyle ağladığın için. Banu Alya niye ağlıyorsun ya? Vallahi beni çıldırtıyorsunuz. Hepinize alıyorum aynı kıyafetleri. İkiniz de ağlıyorsunuz ya. Tamam bir dur, ablam bir gelinliğini giysin. Sonra sen de gelinliğini giyersin, olmaz mı? İki tane gelinimiz olur evde. Ne diyorsun?
Onun doğuları da var. Bir tanesi benim olsun bari.
Tamam ama anneciğim ablana güzel düzgünce davran. Belki sana verir bir tanesini. Geliyor musun?
Evet.
Merak ediyoruz. Hadi gel bakalım. Ay bu ne güzellik ya. Bir dön bakayım. Aa anneciğim küçük demiştim ama sanki tam mı? Yoksa bir tane bir boy büyüğünü alalım mı? Ne diyorsun?
Bence çok güzel.
Bence küçük.
Bedeni iyi değil mi anneciğim? Hatta bir tık burada bolluk bile var. İyi anneciğim, korkuyordum küçük gelecek diye. Şöyle geri git bakayım bir. Aa tamam, sen de çok güzelsin. Bahar o kollarındaki şeyler falan çok güzelmiş, aksesuarları.
Olsun bari.
Kollarındaki mi? Bahar. Anneciğim şöyle yapalım. Kardeşin de üzülüyor ya. Banu Alya da elbisesini giysin gelsin. O kolundakini bir tanesini de kardeşine verir misin?
Giysin gelsin öyle bir bakalım.
Tamam bak hadi ablam belki de izin verecek sana. Birbirinize böyle güzel davransanız ne kadar güzel olacak. Bahar anneciğim ya.
Anne bak ben burada apatı apatı yaparım.
Kızım sen tam bir gelin oldun. Baksana şu tüllerine falan. Hii, bayıldım.
Anne size dans yapayım mı?
Yap bakalım nasıl dans yapacaksın? Aa, hareketlere bak sen ya. Allah'ım ya Rabbim. Tabii o aksesuarları falan da taktın, dans etmek istedin değil mi?
Allah. Anne.
Kızım dikkat etsene, avizeyle ne işin var? Gelinlik giydin hala avizeyle falan oynuyorsun.
Anne bunlar çok kaşındırıyor.
Neresi?
Buraları hep kaşınıyor böyle.
Neresi anneciğim? Niye kaşındırıyor?
Anneciğim orada bir şey yok ki.
Ama çok kaşınıyor.
Saçların kaşındırıyor olmasın? Elbise mi kaşındırıyor seni?
Evet.
Şunlar mı kaşındırıyor yoksa? Ama anneciğim yo, bunlar rahatsız edecek derecede değil. Neresi kaşındırıyor anlamadım. Kollarını şöyle koy bakalım. Şu kollarını şöyle şuradan rahatsız olacak mı? Oluyor mu? Oralardan. Emin misin? O zaman iade edelim anneciğim bunu.
Hem küçük geldi.
Küçük mü geldi? Tamam, biz bir iyice bir bakalım. Değerlendirmemizi yapalım. Ya iade eder başkasını alırız ya da bunun büyüğü varsa büyüğünü alırız. Oralar rahatsız etmez seni. Bu Banu Alya nerede kaldı ya? Anneciğim bir şey söyleyeceğim. Banu Alya gelince bir tanesini versene.
İki tanesini vereceğim.
Ha?
İki tanesini vereceğim.
Benim ince gönüllü kızım. Aferin sana. İşte böyle kardeşinle paylaş her şey.
Ama onun almayacağım. Aa, anne ne kadar şey yapmış.
Ne oldu? Bir şey olmaz anneciğim o kadarcıktan. Yok yok bir şey olmaz. Çok sıkıyorsa evet bileklerinde de durabilir. Bak şöyle, evet böyle de durabilir. Nasıl rahat ediyorsan öyle yap, tamam mı?
Şöyle dursun. Oh anne.
Tamam, istediğin gibi dursun. Düğün falan olursa düğüne bununla gidersin değil mi Bahar'cığım?
Evet anne. Bunları da getiriyorum. Anne bunlar da putuk putuk putuk.
<laughs> Butuk ne ya?
Yeni bir şey çıktı putuk.
Allah'ım yarabbim, Bahar buldu. Banu Alya hadi anneciğim ya. İki tane gelin göreyim ben.
Ben bir bakayım.
Hadi bir bak gel kardeşine.
Burada bekle.
Tamam hadi bekliyorum.
Ha, anladım.
Ne oldu? Ha, fermuarını mı çekememiş ablası, sen yardım et hadi. Evet evet sana da alacağım, söz veriyorum. Eğer bu videoya çok fazla beğeni, yorum ve abonelik ve bildirimleri açma gelirse söz veriyorum arkadaşlar. Aselmira'ya da çok güzel bir gelinlik alacağım.
Tamam anne geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor.
Hadi gel. Hadi anneciğim bekliyoruz. Ay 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 ay, diğer gelinimiz de geliyor. İkiniz de birbirinizden güzel oldunuz. Bir tek Aselmira mı olmadı?
Hayır.
Ama Bahar verecektin hani anneciğim.
Şaka şaka.
Aferin sana, hadi ver. Ama anneciğim senin kolların uzun, bu sana olmaz ki. İyi tamam hadi ver, taksın bir kere, onlara heves etti.
Dur gel.
Hadi tak bakalım.
Ay dur dur.
Dikkatli bir şekilde takın, yırtmayın.
Allah.
Olmadı mı?
Hah oldu oldu.
Tamam işte oldu. Ay Banu Alya sana da yakıştı.
Hadi şunu da vereyim. Bakalım nasıl.
Bak ablan sana diğerini de veriyor, gördün mü?
Anam dur. Ha şurada.
Aferin.
Ederim.
Aferin benim akıllı kızlarıma.
Anne nereden bu?
Şöyle anneciğim, evet biraz buraları niye dar yapmışlarsa değil mi? Daha bol olabilirdi. Nerede kız bunun ağzı? Bulamadık.
Anne ben buldum.
Hadi tak anneciğim.
Bak burada. Anne kollarıma bak.
Nasıl oldu Banu Alya?
Güzel olmuş.
Ay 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 Banu Alya sana da çok yakıştı. Senin kemerin nerede?
Hadi gösteri yapıyorum.
Banu Alya senin saçlarını da yapayım mı?
Ve
Bir dakika dur. Dur anneciğim, elbisesinin kolunu yırtacaksın. Ha, dursun öyle. Şimdilik kardeşin de dursun Bahar.
Hayır.
Aa, niye alıyorsun hemen?
Hayır ya, anlalar.
Ne oluyor orada? Kavga etmeyin, gelin buraya. Gelsenize kızım, niye sürekli kavga ediyorsunuz?
Tamam geldim. Şunları aldık.
Banu Alya'cığım, senin saçlarını da yapalım mı? Acaba ben size böyle bu gelinliklerin üstünde böyle incili tokalar var. Gelin saçlarına falan yapılan.
Tamam anne.
Onlardan alayım mı?
Anne makyaj yapsana bize.
Anneciğim ne makyajı ya? Düğün makyajı istemeyin benden.
Makyaj yap.
Ha, şöyle yapalım. Arkadaşlarımız bol bol beğeni yaparsa düğüne giderken bu elbiselerimizi giyinelim. Gelin makyajı yapayım size, olur mu?
Hayır şimdi yap.
Hayır, şimdi olmaz.
Şimdi yap.
Hayır Bahar'cığım, şu an anneciğim saat çok geç. Çünkü uyku saatiniz de geldi. Bu videomuzu bitirelim.
Anne bir bak.
Eşofmanlarımızı giyinelim. Sonra da yarın okula gideceğiz, tamam mı? Aferin size. Hadi bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Sen Mira'yı da seviyorsanız.
Arkadaşlarımıza ben bir de ne dedim biliyor musunuz siz oradayken? Aselmira çok bağırıyordu. Arkadaşlarımıza söz verdim. Eğer bu videoya çok fazla like gelirse Aselmira'ya da gelinlik alacağım. Ne dersiniz?
Allah anne.
Alalım değil mi? Aselmira da gelinlik giysin. 3 tane gelinimiz olsun bu evde. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bahar, Banu Ali, Aselmira.
Efendim?
Benim yine size bir sürprizim var. Bir kargo geldi.
Benim.
Acaba bu kargo kimin arkadaşlar? Tahminlerinizi alalım.
Benim.
Sizce Banu Alya'nın mı, Bahar'ın mı yoksa Asel Mira'nın mı? Bilmiyorum, arkadaşlarımız çok beğeni yaptıysa belki almışımdır. Bu videoya belki daha çok beğeni yaparlarsa bir sonraki videoda Asel Mira'nın gelinliği de çıkabilir.
Ben
Şu anda çıkabilir. Arkadaşlarımız o yüzden şu anda ne yapacak Bahar'cığım?
beğenecek, abone olacak, bildirimleri açacak, yorum yazacak.
Arkadaşlar evet, bol bol beğenilerinizi bekliyoruz. Bizi seviyorsanız arkadaşlar.
Beğenin, yorum atın, bildirimleri açın, abone olun.
Evet. Çünkü Bahar'la Banu'yla bazen çok üzülüyorlar. Neden arkadaşlarımız bizi bu kadar izliyorlar? Tamam ama beğeni çok az oluyor diyorlar. O yüzden bol bol beğenilerinizi bekliyoruz.
Evet, açalım hadi.
Beğendiyseniz arkadaşlar, bir dakika anneciğim, kime olduğunu söyleyeyim ben şimdi bu kargonun.
Anne! Hayır anne, açtığımızda. Tamam söyle şimdi söyle.
Ama üçünüz gelin yan yana oturun, ben kiminse ona vereceğim.
Anne like işareti yap.
Evet bakın Banu Ali çok değişik bir like işareti yapmış. Hadi gelin yan yana oturun. Aselmira gel anneciğim.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi bu hediyeyi bir dakika veriyorum kimin olduğunu.
Abo.
Şu anda söyleyeceğim arkadaşlar. Aselmira. Aselmira gel.
Sence sen birden Asemre'ye gittiğine göre.
Aselmira bak anneciğim sana ne aldım. Şaka yaptım. Aselmira'nın değildi. Şimdi arkadaşlar doğru kişi kimse ona veriyorum. Banu Alya.
Sana sürpriz yaptım. Şaka şaka şaka. Sana da değildi. Şaka yaptım. Aa, çıldırıyor şu anda, gel. Bir dur kızım, ben verecektim. Hemen niye aldın? Aa, Banu Alya da videoya başlamadan ağlıyorsunuz ya. Gel. Gel yanımıza. Gel bakalım. Acaba sizce içinden ne çıkacak? Bahar'cığım, artık açalım mı? Ne diyorsun?
Açıyorum. Açıyorum.
Arkadaşlar sizce hangi renk elbise çıkacak?
Tamam anne bakma.
Bakmıyorum, tamam. Sürpriz olsun. Aa! Aa! Banu Alya bir dur kızım, elbiseyi bir gör. Hii, Banu Alya bir gel bir bakalım, bir dur.
Anne dur.
Dur bakayım. Ay Bahar. Aa Banu Alya bir dursana ya. Aa niye ağlıyorsun Banu Alya?
Annenin mı bu?
Banu Alya. Aa şu an şoktayım. Kızım sana deniz kızı kostümü aldım ya en son, niye böyle ağlıyorsun? Aa nasıl ağlıyor? Gel bir ikna edin Banu Alya. Aa bir gel bir gel, niye ağlıyorsun? Bir onu söyle, bir gel. Bir gel bir gel. Allah'ım ya Rabbim ya. Kızım ben sürekli size bir şeyler alıyorum. İkiniz de ağlıyorsunuz her şeye. Banu Alya. Aa çok güzel diye ağlıyor. Banu Alya tamam bak bir dur, ablanla ikiniz beraber aynı anda deneyin. Şöyle yapalım bak, bana bir bak, bana bir bakar mısın? Bahar ne yapıyorsun? Bak inadına yapma, Banu Alya'ya veririm onu.
Hayır.
Ya birinize de bir şey aldığında öbürü sevinsin ya. Ne?
Şimdi diyor.
Ya sen simli elbise mi seviyorsun? Bana bir söylesene. Sen bir dakika getir bakayım şu elbiseyi bir ver. Banu Alya sen böyle üstü böyle kızım bir versene. Böyle üstü pullu pullu mu seviyorsun?
Ver.
Ha tıpa tıpa aynısını istiyorsun. Banu Alya tamam o zaman şimdi şöyle yapalım. Peki pembe mi istiyorsun, mavi mi, sarı mı, hangi renk? Ha tıpa tıpa aynısı. Ama anneciğim ikiniz aynı olursunuz o zaman. Çok güzel diye ağlıyor Bahar. Anneciğim ilk önce Banu Alya denesin mi onu? Kızım çok ağlıyor, denesin bir kere.
Bana ne? İlk önce ben sonra.
Zaten ona büyük olur. Bir kere denesin yavrum.
Bana ne?
Banu Alya o zaman şöyle yapalım bak, ablam bir kere denesin sonra da sen dene bakalım sana nasıl olacak. Ama rengi sana güzel olursa ona göre sana da alırız. Olur mu? E ne yapalım peki şu anda söyle.
Dur ben Banu'nun kulağına söyleyeceğim, onu yapsın.
Tamam hadi söyle bakalım ne söyleyecek.
Olur mu?
Arkadaşlar şu anda bir anlaşma yapıyorlar ama.
Ya.
Bahar.
Abur cubur.
Abur cubur mu? Ne abur cuburu? Saçmalamayın. Abur cubur yediniz. Tam ağlama, gel bir bana bak. Belki ablan küçük olacak. Küçük olursa senin olacak zaten şaşkın. Bahar. Ne diyor? Kızım niye bili bili yap? Bili bili ne demek ya? Saçma sapan yap. Tam Banu bir sus bir bakalım. Bir giyinsin gel. Tam o onu giyince sen de kendi Barbie elbiseni giyin, tamam mı? Olur mu? Aa, şimdi Barbie elbisesini beğenmiyor. Banu ya. Tam o zaman bak susarsan. Bir dur, bir bağırma, beni bir dinle. Beni bir dinle. Eğer şu anda susarsan ablan onu giyip gelirse sana da istediğin bir elbiseyi alacağım. Tamam, hemen sipariş vereceğim. Bahar verdi, bir kere denesin anneciğim ver.
Bana ne? Bana ne?
Bak kopartacaksın, öyle tutma, dur. Bahar kızım ver de bir kere bir denetelim kardeşine. Bir ver.
Yok.
Anca bir kere denesin ya.
Hayır.
Zaten büyük gelecek. Büyük yaş aldım sana.
Yo vermez o bir daha bana.
Verir kızım, niye vermesin?
Yo vermez.
Bak bu da burada abur cuburları yiyor. Hiç gören yok Aselmira ya. Ver şunları ya. Hii, burayı da mı koparttın kızım ya? O kadar kilit aldım. Hepsini koparttın tek tek. Banu nereye gitti? Kızım bak çok üzülüyor. Ver de bir kere denesin. Zaten senin elbise, bir kere denesin diyorum. Bahar niye böyle yapıyorsun?
Yo benim elbisem.
Banu Alya tamam gel sen de istediğin. Tamam gel sen de istediğin yukarıdan bir elbiseyi deneyelim beraber. Gel. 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 Tamam gel sana da. Ya tamam sana da yenisini alacağım diyorum. Niye ağlıyorsun ya? Geç. Aa Bahar. Banu Alya ne oluyor ya? Bir daha ver o elbiseyi de geri vereceğim. Ver. Bak. O elbiseyi geri vereceğim. Bundan sonra size elbise falan yok böyle ağladığınız için. Gel. Tamam gel sen benim yanıma gel. Gel yanıma gel. Banu Alya. Belki sana da bir elbise almışımdır ben. Gel. Gel. Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Gel. Şuraya otur sen bir. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Eğer şu anda susarsan tamam mı? Belki bir sonraki videoda da sana yeni bir elbise gelecek. Ama ağlamaya devam edersen o elbiseyi geri iade ederim bak. Susuyor musun? Susuyor musun? Söz verdin mi? Artık ağlamak yok, tamam mı? Sustun mu? Sustun mu? Hadi bir giyin gel o zaman sen. Hazır Banu Ali susmuşken nasıl olacak acaba? Ağlama diyorum Banu Ali, yeter artık.
Anne bana yükle.
Ya sen böyle hepsini kopar.
Asel biraz. Biraz daha iyi misin Banu Alya'cığım? Bak hala ağlamaya devam ediyorsun ama. Ablana bir bakalım nasıl olacak. Sen bunu çok beğenirsin ama söz sana bundan da alırım. Aynısını küçüğünden, tamam mı? Tamam mı diyorum?
Tamam.
Heh, tamam, şimdi birazcık sakinleş. Bak. Giyindin mi?
Evet.
Nasıl oldu sence?
Anne dur bir bakıyorum. Anne arkam ama.
Hii! Ay! Çok güzel olmuşsun. Evet, Barbie gibi olmuş. Çok güzel.
Anne arkam arkam.
Bahar anneciğim beklediğimden daha da güzel oldu. Bunun rengi ne kadar canlıymış böyle ya.
Anne bu tane var.
Hii. Aa, arkası, ay alt kısmı o kadar kabarık ki böyle sanki tarlatan giymiş gibi. Dön arkana bakayım bir. Ay muhteşem oldu Bahar. Aynı Barbie gibi oldun.
Evet, oldu.
Banu Ali sen de denemek ister misin bu elbiseyi?
Yo.
Anneciğim bir kere denesin. Denetme. Anneciğim bir kere denesin, zaten büyük olur. Bir kere denesin bakalım rengi falan.
Yo. Vermez o bana. Vermez. İnatçı.
Verir anneciğim. Banu Ali ablana geri verecek misin? Banu Ali ablana geri vereceksin değil mi aşkım onu? Deneyecek.
Vermeyeceğim.
Ne demek vermeyeceğim? Öyle dersen ablan sana denetir mi hiç?
Anne yakıştı mı bu bana?
Bahar. Çok yakıştı ama bak bir şey söyleyeceğim. Bence bir kere Banu Ali denesin. Çok heveslendi anneciğim. Çok ağladı. Bir kere denesin Bahar.
Anne.
Hadi Bahar şimdi sen çıkartıyorsun şimdi bir kere de Banu bir kere de Banu Ali giysin Bahar.
Yo. Bana ne? Bana ne? Yo. Yo bana ne? Bu benim. Bana ne?
Anneciğim niye böyle yapıyorsun ya?
Ona da alsaydınız bana ne?
Ama kızım büyüğü vardı bunun, küçüğü yoktu ki.
Bana ne alsaydınız bana ne? Bana ne?
Stoklara gelince ona daha güzelini alacağım ama.
Bana ne?
Bahar hadi çıkartıyorsun onu bir kere.
Çıkartmayacağım.
Anneciğim eğer... Banu Ali sen bir dakika sussana, ben ikna edeceğim ablanı. Bak Bahar'cığım onu sen bir çıkartacaksın şimdi.
Yok, yok.
Bir kere denesin.
Çıkarmayacağım.
Rengi güzel olursa ona da alacağım bak. Rengi güzel olursa ona da alacağım.
Yok, bana ne?
Bak ona elbise aldığımda o da sana denetmez, böyle yaparsın.
İade edersin. İade edersin.
Bak bir dur bir dur.
İade edersin.
Bahar gerçekten sinirleniyorum sana.
Anne, anne, sen beni ağlamayayım diye bunu verdi bana.
Efendim kızım. Tamam anneciğim sen de onunla oyna hadi, olur mu? Gel biz de o zaman sana yukarı çıkalım.
Anne bak.
İstediğin en güzel elbiseyi. Ne oldu, kaşındırdı mı seni?
Evet anne bak. Hayır, hayır. Bak şey yarım.
Şunun üstü mü? Ama yok anneciğim hiç rahatsız edecek bir şey değil.
Üstü değil, üstü değil.
Ha, senin kolun normalde anneciğim kuru kalıyor ya ondan.
Yaralı.
Banu Ali hadi gel anneciğim biz yukarı çıkalım. Sen de en çok hangi elbiseyi beğenirsen direkt sana onu giydireceğim. Olur mu?
Hayır.
Hadi gel. Hangisini istiyorsan ama ablanın elbiselerinden de seçebilirsin. Tamam mı? Hadi gel yukarı çıkalım.
Yo bana ne, benim elbiselerim alsın.
Ben şimdi kızımı... Bahar bak benim sinirimi bozma.
Yo ben elbiselerimi.
Hayır bak. Bahar beni dinler misiniz bir? Dur.
Ya bırak.
Banu Ali dur, yırtılacak anneciğim, yeni aldık. Bana bak sen hangi elbise istiyorsan söyle ben sana getireceğim. Gel. Ondan gizli getireceğim. Hangi elbise istiyorsun? Gel bakalım.
Ablamın var
Hangisini?
Barbie elbisesi var ya onu.
Bu yeni aldığımızı mı diyorsun?
Hayır.
Eski ablanın giydiği eski Barbie'yi mi? Tamam. Sen şimdi burada sessizce dur. Ben hemen o elbiseyi sana alıp geleceğim. Giyeceğiz, tamam mı? Ablandan gizli. Hii, sen ne yaptın ya? Banu Ali o arada kardeşinle oynar mısın birazcık? Bekle. Hemen gizlice alıp geleceğim, tamam mı? Bahar nereye gitti o yaramaz? Bahar anneciğim bir de utanmadan buraya geldin değil mi? Giymesin diye. Kızım sadece giyecek deneme amaçlı.
Hayır.
Çık bir tanesini alayım seninkilerden giysin de sussun bak.
Yok. Tamam en kötüsünü al.
Ağlıyor ağlıyor anneciğim, dur.
O en kötüsünü al.
Tamam ver. Ver.
Hayır ya da istemiyorum.
Zaten Banu Ali bunu istemişti.
İstemiyorum ya.
Bunu istemişti zaten, ver.
Bana ne?
Kızım zaten senin eski Barbie'nin, yeni Barbie elbisen bu.
Yo bu benim. Bana ne, kendi ikisini alsın.
Hayır bunu istiyor anneciğim.
Kendi ikisini alsın.
Kızım ağlıyor.
Ya bak.
Bak ağlıyor diyorum Bahar.
Kendisinkini alsın. Kendisinkini oldu.
Kendisininkini değil bunu istiyor şu anda. Bir kere bunu denesin zaten sonra yine sana verecek kızım.
Hayır ya.
Bahar hadi gel aşağı iniyoruz.
Ya hayır.
Bahar'cığım bak beni sinirlenme. Bunu 2 dakika Banu Ali giysin denesin geri çıkartacak zaten. Hadi gel.
Tamam ya.
Banu Ali ya. Banu Ali'cim. Bak sana ne getirdim. Banu Ali nereye gitti bu arada? Küstü mü bize acaba? Banu Ali ya. Bak sana ne getirdim, ablanın Barbie'sini. Hadi al bakalım sen de bunu dene.
O benim. O benim.
Bahar'cığım bak beni sinir ediyorsun artık, yeter ya.
Ya bana ne?
Geç şuraya otur. O elbiseyi iade ettirme bak bana. Banu Ali hadi o Barbie'yi de sen giy gel bakalım nasıl olacak. Yok anne tokası yok ya. Asel Mira. Asel Mira'ya bakın. Asel Mira oraya nasıl girdin ya? Sen ne yapıyorsun? <gasps> Kalemi almış, içindeki uçları çıkartmış, çık. Gel buraya. Nasıl çıkıyor bakar mısın? Aa, bak anneciğim girmeyi çıkmayı diyorum. Bacağın orada kaldı. Nasıl çıkıyorsun sen? Ay şaşkına bakar mısın? Ver şunları ver.
Anne.
Anneciğim şu kalemi hemen kaldır.
Anne. Kırmış. Kırmış.
Çık çık anneciğim çık.
Kırmış.
Bahar bütün uçlarını çıkartmış. Onların hepsini al anneciğim çabuk. Bütün kalemlerin uçlarını topladın değil mi? Hadi gel anneciğim bekliyoruz. Aa hangi bir de ip uzattı bize. Çek bakalım. Bahar elbisen de parıl parıl parlıyor yani ha bu arada. Aa anneciğim bu elbise sana tam olmuş. Bundan sonra bu Barbie elbisesi senin. Ablana küçük geldiği için. Bahar bence çok güzel olmuş. Kardeşini kıskanma. Banu Ali çok güzel oldu. Baksana bana bir bak. Bak önündeki Barbie'nin resmi falan çok güzel. Cap canlı. Arkadaşlar sizce bu elbise Banu Ali'ye yakıştı mı? Bahar'ın pembiş elbisesi yakıştı mı? Hepsini yorumlara yazıyorsunuz. Banu Ali ya. Kızım ne yapıyorsunuz gene? Bir dursanıza yerinize niye durmuyorsunuz ya? Bir şey olacak şimdi. Bak elbisen yırtılacak. Yeni geldi daha. Ne yapıyor Asel Mira? Dağıtmışsın hep buraları ya. Kızım çık şuradan. Al sen kafanı al. Öyle gez.
Ya ne oluyor? Bir dursanıza. Kızım Banu Ali, Banu Ali bir dur. Hii, düştün, bir şey oldu mu?
Olmadı.
Banu Ali bir yerine oturur musun? Bahar. Banu Ali yerinize oturun, susun. Arkadaşlarımıza bir veda edelim. Banu Ali'cim oturur musun?
Bye bye.
Arkadaşlar Bahar'ın yeni elbisesini nasıl buldunuz? Banu Ali ablasını Barbie elbisesi yakıştı mı? Hepsini yorumlara yazın. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.